Resulallah. Şu hüsnün bağının seyrane geldim ya Resulallah. Gönülden sıdk ile kurbane geldim ya Resulallah. Yoruldum alemi insane, geldim ya Resulallah. Yıkıp kan alemi divane, geldim ya Resulallah. Hem tabibinde hal olduğunu söyler ya Resulallah. Devayı dert için dermane, geldim ya Resulallah.
Benim oğlum da büyüyünce böyle söyleyecek değil mi sahnede? Değil mi anneciğim?
Ne madem hasretinle yanar canım ya Resulallah. Şefaat edeyim hayrane, geldim ya Resulallah. Çok defalar dergahına yüz sürüp ya Resulallah. Gedayım lütfuna ihsane, geldim ya Resulallah. Çok defalar dergahına yüz sürüp ya Resulallah. Gedayım lütfuna Naisane geldim ya Resulallah.
Sevgili Ümmü Mektum gibi seni görmeden sana sesleniyoruz. Alıp verdiğin nefesi duyar gibi, sanki açınca gözlerimizi seni görecekmişiz gibi sana sesleniyoruz. Senin huzurunda ses yükselmez, edeple konuşulur, edeple susulur. Hele biz ki bu kapının dilencileri, el açıp beklemekten başka bize bir şey düşmezdi ama şu araya giren yıllar olmasa, Medine'ne uzak yollar olmasa, ismin anılınca yürek yanmasa, kapında beklemekten başka bize bir şey düşmezdi. Bekliyoruz sultanım, rüyada olsa bile belki teşrif edersin diye, hem de hiç kimseyi beklemediğimiz gibi seni bekliyoruz. Gelseydin bizim için cennet olurdu gelişin. Gelseydin saadetli asrından gönderdiğin selamını, kardeşlerim deyişini birbirimize nasıl anlattığımızı görürdün. Gelseydin, dolaşsaydın sofralarımızı, bir tabak fazla görecektin, bir kaşık fazla. Ve sofrada bir yer boş, baş köşe, ola ki sen lütfeder gelirsin diye. Gelseydin, dolaşsaydın gecelerimizi, o kutlu doğum gecelerini, anneler görecektin, yeni doğmuşsun gibi, yeryüzüne yeni teşrif etmişsin gibi, mışıl mışıl uyuyasın diye, seni sabahlara kadar hayalen ayaklarında sallayan anneler görecektin. Sevgili, gelseydin, Medine-i Münevvere'den dünyaya yayılan ashabın gibi, Eyüp Sultan gibi, Kab bin Malik gibi, bir fecir vaktinde, henüz yirmisinde, yirmi beşinde, bırakarak yurtlarını, ocaklarını, hedeflerine ilahi rıza koyan, arkalarına bakmayı arsayan yiğitler görecektin.
Onlar senin yiğidin. Elleri, o öpülesi elleri, kim bilir hangi memleketin zemheri soğuklarında üşürken senin köyünün hayaliyle ısındılar. Gelseydin tıpkı senden aldığı iman aşkıyla Habeşistan'a ve deniz aşırı diyarlara hizmet eden, bir daha geri dönmeyen ashabın gibi bir kutlu davanın peşinde adını sanını bilmedikleri yüz yetmiş ülkeye senin adını duyurmak için giden, oralarda gömülen senin adının sevdalısı görecektin. Kimi parmağında nişan yüzüğüyle, kimi daha elinin kınasıyla gurbet ellere, hicrete gelin giden, annesinin babasının cenazesini bile göremeyen fedakar bacılar görecektin. Bağrına taş basıp gözyaşlarını içine akıtan, burada seni bekleyen bir çift göz var. Oralarda seni bekleyen binlerce muhtaç göz. Git evladım, git yavrum diyerek onları uğurlayan fedakar anne babalar görecektin. Kandillerde, bayramlarda evladının sesini telefonda duymakla teselli olan, yapılan onca hakarete, zulme karşı bu da geçer yahu deyip sabreden, dönen dönsün ben dönmesem yolumdan deyip Elif gibi dimdik duran yiğitler görecektin. Sevgili, hakiki aşıkların sana doğru uçarken bizim bu yaptığımız yolda emeklemekti. Dünya güzelliğiyle kollarını açarken bize düşen el açıp kapında beklemekti. Sevgili, bekliyoruz.
Arkadaşımıza ve okul korumuza teşekkür ediyoruz.
Güllerin efendisi Allah dostlarını rüyalarına teşrif etmiş, Allah dostları da hep ona kavuşmanın hayaliyle yaşamışlar. Onun sevgisi ve hasreti yüreklerinde bir kolera gibi yanmış, bu aşkı mısralara, naat-ı şeriflere dökmüşler. Şimdi de okul koromuz Medine Gülü ilahisini seslendirecek. Ardından da Zülal Havva Özden arkadaşımız Medine'nin Gülü şiirini seslendirecek. Kuvvetli alkışlarınızla.
Hadi anneciğim. Birazcık. Göremedin mi böyle? Tamam nasıl rahat ediyorsan öyle yap. Tamam. İstediğin gibi oturabilirsin. İstediğin gibi.
Ne kadar da çok sevmişiz seni, Medine gülü, Muhammed Nebi. Sen bu ümmetin solmayan gülü, Medine gülü, Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, sana selam olsun sana, ey Peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, sana selam olsun sana, ey Peygamber, ey yüce Resul.
Yusuf güzelliği senden almıştır. Medine gülü Muhammed Nebi, senden güzeli üstünü yoktur. Medine gülü Muhammed Nebi, Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, sana selam olsun sana ey Peygamber, ey Yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, sana selam olsun sana ey Peygamber, ey Yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, sana selam olsun sana ey Peygamber, ey Yüce Resul.
Andım yine seni. Her şey yadımdan silindi. Hayalin gönlümün tepelerinde gezindi. Bu bir serap olsa da hafakanlarım dindi. Andım yine seni, her şey yadımdan silindi. Keşke her an aşkınla oturup aşkınla kalksam. Ruhlar gibi yükselip de ufkunda dolaşsam. Bir yolunu bulup gönlünden içeri aksam. Keşke her an aşkınla oturup aşkınla kalksam.
Anladım. Vaslına ermek artık çok geç. Saçlar bembeyaz. Hicranla yanan gönlüm durmadan inleyecek. İnleyip en taze hislerle hep bekleyecek. Yaş olsa da ben taze hislerle yollardayım. Anladım. Vasfına ermek artık çok geç. Kalbim bir güvercin kal- kalbi gibi titrerken ardından. Ne olur sana ulaşmak için kanadından bana bir tüy ver, pervaz edeyim hep ardından. Kalbim bir güvercin kalbi gibi titrerken ardından. Ey kupkuru çölleri cennetlere çeviren gül, gel o bayıltan renklerinle gönlüme